Arkadaşlar sizlerle video çekeceğim. Bugün nasıl yapılır arkadaşlar? Ee, minecraft bölüm çekeceğiz arkadaşlar. Hiç video çekmiyorum arkadaşlar. Bir çekeyim dedim. Kitap mı çekeceğim? Çekeyim arkadaşlar. Zaten video çekemedim bazen. Video çekemedim bazen arkadaşlar. Gördüğümü kız yap. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Şimdi. Onda ne oldu? Bismillah. Ne, ne oldu arkadaşlar? Bir, iki, üç. Hemen ben minik yapıp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika duyun. Bir dakika duyun. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika duyun arkadaşlar. Gidelim. Tamam. Arkadaşlar e, bir yapabildim arkadaşlar. Çok onu yapamadım. Arkadaşlar. Denememiz ekledim. Şöyle bakın poku, pokus yaptım arkadaşlar. Size abone olsanız da pokus pokus sizden olur. Arkadaşlar. Yani. Bir buradan abone olsanız ne güzel be. Bir bundan abone olsanız ne güzel. Hatta bir like tuşu var bakın. Görüyorsunuz. Böyle var ama bunu atlayın. Bunu istiyorum ben. Lütfen bak. O emek veriyor. Emek, emek, emek. Allah Allah. Bir gün neden video çekmedim? Bize bakıyorum ki video çekmiş. O zaman biricik ben video çekmeyeyim. Siz abone olmuşsunuz. Güzel. Siz bana abone olun. Enes Batur zaten yalandan ha. Her şey sahte yapmış. Ben video sadece duydum. Abone olmaya da bil. Siz abone olun. Biricik değil. Çok. Gününden kopar. Tamam mı kardeş? Gününden kopar. Sımşıyorsun. Tamam. Zaten zoru şu. İki çıktı.
Muscle.
Mal mısın? Mal ya, vallahi mal arkadaşlar. Neden? Çünkü neden diyor bize demiyorum. Bu ekran yapanlara diyorum. Sinir ettiniz beni. Bak ses duydum, hangi zararlı? Hangi zararlı? Arkada. Ama. Hmm. Ses hemencik hemencik. Akşam olsun. Atölye yapalım mı? Atölye yapalım. Yattığımız için yatak. Birkaç gün video atmıyordum arkadaşlar. Neden? İşte bakın bu da ezberlemiş. Of, uyudum. Ay işte hanım. Ne kadar işte. Hanım inşallah canım. Ay. Arkadaşlar Siirt demişsiniz siz. Siirt'ten olanlar abone olsun. Olmayanlar abone olmasın. Değil mi? Neden? Çünkü ben Siirt'tim. Tek yaptım. Siirt, Siirt'liyim arkadaşlar. Siirt'li değilim ya. Siz Amasya'da oldunuz mu? Amasya çok güzel. Amasya'ya bazen gidin. Sıkıntı olmaz. Amasya süper bir yer. Amasya'da abone olun. Çok güzel ya. Amasya'da iş, ishal bile oluyor. Ay, ay. Bir de bulalım. <laughs> İşte. Bir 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 Beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar bunda video durdurayım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben bir kere işim var, yapıp geliyorum arkadaşlar. Yapıp yapıp geliyorum. Pokus. Pokus arkadaşlar. Geldim yine. Geldim. Fokus yapıp geldim arkadaşlar. Nasıl bir şey? Nasıl bir şey? Fokus, fokusla yaptım geldim. O. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Siz bana küfür mü ettiniz? Bir yerden duydum gibi. Bir yerden duydum. Birisi bana küfür etmiş. Birisi bana küfür etmiş. Buna bir tip çıkartayım. Ay polla. Ay duydum bak. Sizden küfür duydum. Allah sizi ne yapmaz. Ben Allah'tan duymadım. Allah'tan duysaydım bile kötü yaparım onu. Onun şeyi nerede? Sen bul. Bunu bir yayına edelim onu. Bir ağzını burnunu koyayım zaten. Şaka. <laughs> Arkadaşlar sadece duydum. Ne yaptınız siz, bana küfür mü ettiniz? Yok küfür etmemişsiniz. Aferin. Siz bana küfür etseniz ne kötü olur da. Ha, size ayıp şeyle gönderdim. Ha, anladınız. Bir de bana bir şey de çok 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 kötü olacaktı. Pis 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 pis. Pis. Bakın en güzel bir tabii ki de ne? Tabii ki de otel. Otelimiz ismi Amasya. Amasya Oteli. Bedava. Bedava. Yoha amına.
Hadi okuyamadım.
Sus, sessiz ol. Gidiyor. Ne ya? Arkadaşlar küfür ettiğim için sıkıntı olmaz. Zzzz diyelim. Ayıp oldu arkadaşlar.
Ya bismillah ya. Küfür ettim ama küfür etmem sıkıntı olmaz mı? Arkadaşlar. Bazıları diyor ki sıkıntı olmaz, bazıları sıkıntılı diyor. Ne diyorsunuz siz? Neden? Aslında, aslında liglerde söyleyebilirsiniz ne dediğinizi. Tam onun gömeklerinden git, git, git diyor. Gittim gidiyor zaman. Bana tut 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 tut. Bız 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 bız. Bız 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 bız. Bız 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 bız. Bız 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 bız. Oh, mama mama mama. Mama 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 mama. Maz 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 maz. Otele giriş yapma yasak diyoruz. Giriş yapma. Arkadaşlar Mehmetcik yaptık. Arkadaşlar burası otel. Diyelim. Otel. Bu otel ismimizi yaz yaz bitti. Otel yazmayacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar yarın arkadaşlar tatil değil. Tabii ki de okul var yine. Arkadaşlar okuldan gelince akşam yine video çekeceğim arkadaşlar, kapatmıyorum. Tabii ki de birazcık daha oynayayım. Kapatacağım. Zaten arkadaşlar hemen sizinle birazcık daha oynayayım. Ondan sonra kapat. Arkadaşlar hemencik hemen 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 hemencik diyelim çıktı. Yukarıya koyalım. Yakalım. İşte bunu böyle yapayım ki daha düzgün olsun. Otel ismi dersin. <laughs> Böyle olsun. Siyah kendimize değdi. Hemencik buradan bakıp geliyorum arkadaşlar. Oh. Dur.
A T At Otel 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 O S H Otel O O tamam mı, tamam. Tel O T çıktı memleket. Ondan sonra T T O Ondan sonrası sonrası ne? Sonrası L L L L L L L. Nasıl yapacağız onları? Yataktan okuyalım. Uyuyalım yapak koşu. Aman aman aman.